Yusuf kıssasına baktığımızda çok ilginç. Ağabeyleri evden ayrılıyorlar Yusuf'la birlikte. Fakat amaçları ne? Yusuf Aleyhisselam'dan kurtulmak. Musa kıssasında Musa Aleyhisselam'ın ablası da Musa ile birlikte evden ayrılıyor. Amacı ne? Musa'yı kurtarmak. Yusuf Aleyhisselam'ın ağabeyleri küçücük Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya atıp gidecekler. Musa Aleyhisselam'ın kız kardeşi ise ne yapacak? Nehir boyunca o sepeti takip edecek. Ta ki sepet sarayın duvarlarından içeri girecek, nehir kıyısından. Fakat yine de bırakıp gitmeyecek. Orada bekleyecek. Ne zaman ki o kraliçe süt anne arayışı için hizmetkarlarını dışarı gönderince orada hemen devreye girecek. Bekleyecek, birisi dışarı çıksın da belki Musa'dan bir haber alırım diye bekleyecek. Yani Yusuf kıssasında kardeşler ayrılık sebebi, Musa kıssasında vuslat sebebi, birleşme sebebi. Yani kardeşler her şeye sebep olabilirler. Allah insanın en büyük imtihanını da nimetini de bizzat kendi kardeşlerinden yaşatabilir. Böyle değil mi? Şöyle bir etrafımıza kendimize bir bakalım. Nice ağabeyler, ablalar var ki kardeşleri varlıklarına şükrederler. Nice ağabeyler, ablalar, kardeşler vardır ki diğer kardeşleri varlıklarından dolayı çok perişan haldedirler. İmtihan.